1502, 1503, 1504, 1500.
Getir, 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 getir.
Hayırdır Kubat'ım, erkencisin bugün?
Nihale, hiç zorlama beni. Sana bugün dayak atmayacağım. Resmi tatildeyim şu an.
<laughs> Geçmedi mi belin yoksa Kubat'ım?
Ya kızım senin gözüne vura vura kör mü ettim ki ben acaba? Geçse niye böyle durayım Aydemir Akbaş gibi?
Oğlum bu sobanın evin içinde ne işi var?
Ya kızım nasıl ne işi var? Önümüz kış ya.
He.
Doğalgaza %1500 zam geldi ya. Soba aldım ben de.
İyi doğru yapmışsın Kubat'ım ama böyle orta yerde olmaz. Hadi hadi. Hadi kalın. Bu böyle. Bu böyle. Kubat'ım burada şöminenin orada olur. Boruları da buraya takarsın. Gider niyetine yani.
Anam Alman güllecisine bak hele. Nasıl kaldırdın kız onu?
Gel otur bak, seni unuttum zannetme. Ay kusura bakma yalnız paket yaptıramadım, biraz aceleye geldi ama. <laughs> Ah, İpek şal.
Nedir bu?
Senin gibi harika bir kadına ipek yakışır dedim. İpek tenine, değil mi?
Aa, çok teşekkür ederim. Müthiş güzel bu şey. Yani kızım gelinim. <laughs>
Liposuction gibi karı be. Lan öyle bir yağ çekiyor ki karı 8 kilo zayıfladı birden.
Şalı beğendiğine çok sevindim anneciğim. Ben artık kalkayım diyorum. Çünkü bu saatte genç bir kızın bekar bir erkeğin evinde olması yanlış anlaşılabilir tabii, değil mi? Hadi iyi akşamlar anneciğim.
Güle güle yavrum.
Genco, iyi akşamlar.
Güle güle Nurtop.
Bak bak bak. Görüyor musun? Ne kadar kibar, terbiyeli, iffetli bir kız bu.
İyi akşamlar.
<laughs> Görüyor musun anne cazibemi?
Eh!
Kadınların hepsi bana hasta.
Vallahi şarap gibi çıktı bu çocuk. Yaşlandıkça değerlendi. Bana da kes bir pasta bakayım, bir dilim şöyle. Banma parmağı.
Kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.